Hobim Üretim kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Koridoras Sterbai yavrularımızın güncel videosunu koyuyorum arkadaşlar. Görülebiliyor mu? Şöyle netleştireyim. Şöyle biraz çekmek için pipoyu falan oynattım. Hafif su tozlandı, partiküllendi ama size göstermek istedim balıkları. Büyük olanlar yaklaşık olarak Cuma günü 2 haftalık olacaklar. 14-15 günlük. Diğerleri de onlardan bir hemen hemen bir ne kadar diyelim. Onlar da bir 8-10 günlük falan vardır. Boy olarak ne kadar büyüdüğünü görebilirsiniz. Şu an Artemia ile besliyorum. Kayıplarım falan oldu. Anlam veremediğim bir şekilde. Aslında anlam verdim çünkü bana üreten arkadaşlar tecrübeli olduğu için çok hassas olduğunu söylemişlerdi ama hemen hemen 2 günde bir ortalama bir bardak bir dip çekim yapıp su değiştiriyorum. Ama onda da bayağı bir hassaslar. Hatta su değişiminin bir yarısını, dinlenmiş su yarısını da diğer tanklardan ekliyorum. Kendini kurtaranlar zaten belli ediyor. Kurtaramayanlar da nedense ölüyorlar arkadaşlar. Burada görüldüğü üzere. Şu pipoyu da kaldırdım. En azından görünsün diye biraz su partiküllendi ama bir su değişimi yaparız arkadaşlar. Şöyle ufak bir tankta üretime devam ediyoruz. Boy olarak gerçekten dediğim gibi gelişme var. Yani yaklaşık olarak da bir buçuk hafta sonra falan diğer boylandırma yerlerine bu arkadaşları muhtemelen alacağız. Boy boy. Anaçlarımız burada. Şöyle gösterelim. Çok da ışık vuruyor ama Şöyle netleyebilirsek. Diğer yavruları da buralara pay edeceğim arkadaşlar. Yaz geldiği için lepistesler var. Renkler türü. Onları balkondaki plastik su kovası var. Ona su dinlendiriyorum bayağıdır. Havaların ısınmasını bekliyorum. Oraya alacağım. Yaz için. Eylül-Ekim'e kadar burada üretimlerini sağlayacağız. Dişiler burada, erkekler burada. Burada işte Korgalas yavrularımızı koymayı düşünüyorum. Geçen gün de işlerim vardı. Anca görebildim. Burada da bir 10-12 tane falan yumurta şey yaptım. Bu tankada bakalım çıkacaklar mı? Bugün ikinci ya da 2,5 gün mü oldu? O civarda bir şey oldu muhtemelen. Çıkacaklardır gerçi ama. Bu türü üretmek gerçekten eğlenceliymiş ama birazcık zor. İlk tecrübeden ötürü bayağı bir zayiat verdik. Anlam veremediğim bir şekilde. Hatta içlerinde de bir iki tane takla olabilecekler var. Ufak olanlardan ama kendini kurtaranlar var. En azından başlangıç için bir 30-35 tane falan içinde vardır. Şöyle her yere, köşelere, möşelere saklanıyorlar. Bakalım bunlardan kurtulanları, kendini kurtaranları diğer bölmelere alacağız arkadaşlar. Sterbai yavrularımızı. Maşallahlarınızı eksik etmeyin. Evde üretime devam ediyoruz. Bu koronalı günlerde sıkıntıdan yapacak bir şey yok arkadaşlar. İşimiz gücümüz de olmadığı için en azından sizlerin beğenisine sunuyoruz. Sizlerin de en azından paylaşımlarımızı beğenmenizi ve bundan sonrası için abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı temenni edebiliriz arkadaşlar. En azından kanalımıza destek olmanız için. Bakalım. Dediğim gibi şurada bir iki yavru var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Son durum şimdilik bu olsun. Umarım beğenirsiniz. Amatörce evde yapmış olduğumuz üretim videomuz. Sterbai çöpçülerimiz.
İnşallah da yarın öbür gün bol bol yavruları kurtarıp buradan arkadaşlar bir şekilde sahiplendirme de yapacağız. Çekiliş de yapacağız. Yakın yerlerdeki arkadaşlara bakalım. İlerisi için güzel planlar var. Tek istediğimiz arkadaşlar bizlere destek olmanız, paylaşımlarımızı beğenmeniz ve abone olmanız. Hoşça kalın.